Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün B T L Y T'nin destesiyle oynayacağız. Artık video at video atmıyor dedim. Clash Royale videosu atmıyor. Ee, gördüğünüz gibi böyle bir deste. Ee, deprem aldım şey yerine, alev topu yerine. Normalde alev topu var deprem yerine. Dediğim gibi artık Clash Royale videoları atmıyor. Yani genelde Brawl Stars atmayı bıraktı artık o. Değişik değişik videolar atıyor. Vallahi nasıl videolar attığını ben de bilmiyorum. Ee, oynayalım arkadaşlar. Ee, eski bir deste. Çok fazla iş yapıyor mu bilmem ama çok oynaması eğlenceli bir deste. Cidden oynaması bayağı bir eğlenceli deste. Şimdi oduncu balon mu? Oduncu ne alaka anlamadım. Neyse. Tamamdır, bayağı iyi. Şu anda adamın içinden geçeceğiz arkadaşlar. Çünkü hiçbir şey yok. İksiri de yok, hiçbir şey yok. At. Tüm iksiriyle saldırdı ve hiçbir şey kalmadı. Evet, adamın içinden geçtik şu anda. Ana kulesine de bayağı iyi hasar verdik. Bu arada bu yeni hesabım. Onu da söyleyeyim. Kendi hesabım değil. Evet. Ben bu desteğiyle kıvılcımı durduramıyorum ya. Cidden bu desteğiyle kıvılcımı durduramıyorum. Hata yapıyorum büyük ihtimalle, o yüzden durduramıyorum da. Neyse, durdurdum sayılır. Tamam, herhalde çok vuramaz. Tamamdır. Hak etti bunu. Savunması bayağı bir güçlü destesi diyebilirim. Ama ben kıvılcımı durduramıyorum nedense. Tamamdır. Gene emoji spam. Onların hepsi orada erir galiba. Celat eritir onları. Eritti sayılır.
Tamam, gene onlar. Hatta ben şuradan atak yapayım. Şöyle emoji spamı da atalım. Diğer kulesini de alıyordum bu arada. Bayağı iyi bir deste bence. Ama oynaması biraz kolay diyemem. Yani öyle diyeyim. Çok da kolay bir oynaması yok. Tabii alışınca insan bu desteğiyle bayağı şeyler yapabilir. Güzel bir deste çünkü cidden. Bakın şöyle arkadaşlar, buzlar var arka tarafa. Bu arada bunu daha demin fark ettim. Şöyle şuradan bir tane madenci atayım arkadaşlar. Bakayım ne atacak. Tamam, bir şey atmadı. Buz büyücüsü var. Meta destesi değildir bence. Çünkü daha ikinci şeydeyiz. Maçtayız. Ee, şuradan atacağım. Şöyle atayım. Kule kartı vardır diye attım ve varmış ama geç atmış herhalde. Geç kalmış ya da eline gelmemişti. Ejderha atmak zorunda kaldı. Tamamdır. Bu şuralara bir şey atar mı acaba? Abi. Tam oraya tutuyordum madenci zaten, gördünüz. Kötü oldu bu. Ana kulemi açtım, güzel. Ana kule açılması güzel bir şeydir. Bir deprem gider oraya. Tamam, boşuna attı buz büyüsünde. Önde attım direkt vururken yavaşlasın diye. Şu an çok agresif oynamamaya çalışıyorum. Tamam. İyiyiz. Şöyle bir atak. Deprem olması onun için çok antiyim. Güzel.
Yapmak istediğim şeyi yapamadım ama sıkıntı yok. Tam oraya başka bir şey atmayacağım. Şöyle madenci artı depremle vuralım. Tamamdır. Evet, bu kadardı. Bayağı eğlenceli bir deste arkadaşlar. Son bir tane daha maç atacağım. Çok eğlenceli bir deste. Çok sarıyor. Bayağı bir sarıyor cidden. Ay bakın, ben böyle desteleri çok severim. Mükemmel bir deste. iki nokta altıdan daha eğlenceli diyebilirim. O da çok hızlı bir deste ama daha eğlenceli cidden diyorum. Şimdi Çinli bir adam. Hadi bakalım. Abi. Tamam. Biz de birinci atalım. Tüm iksiriyle saldırmasın. O ölsün. Öldü. Daha fazla vurduk. Yani iyi. Tahminimce kasırgası yoktur. Bence oraya biraz fazla o tomruk. Rakip bilir ama. Tamam. Gelsin o şey. Kara Prens. Hmm. Bu ortam biraz ciddi oldu sanki. O vuracak abi. Yapacak bir şey yok. Ona hiçbir şey atmayacağım. Adam çok agresif geldi. Tutamadım. Bizim de vuracağımız zamanlar olacak şimdi ama bir iki x'e girsin zaten oyun. Tamam. Alev topunu iki attın. Çok agresif oynuyor rakip. Diğer taraftan mı birinci atsam acaba? iki x'e girmesi benim için daha iyi. Nasıl vurduk o?
Cidden çok kötü oynadım. Bu el çok kötü oynadım ama bu videoyu açacağım gene de. Cidden bu el çok kötüydüm ama bir şey diyemem. Çünkü atak yapamadım. O zaman arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.